Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve ünlü sunucu Seray Sever programı apar topar yayından kaldırılmıştı. Kimse ödeme alamadı. Tamı tamına iki milyondan fazla. Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seray Sever'i buluşturan Dünya Güzellerim Tatilde programı sette yaşanan krizler sonrası apar topar yayından kaldırılmıştı. on üç bölüm olarak plan-, planlanan programın sadece iki bölüm ekrana getirildi. Seray Sever aylar sonra ilk kez konuştu. Show T V ekranlarında büyük bir heyecanla başlayan Dünya Güzellerim Tatilde programı Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seray Sever'i bir araya getirmişti. İlk bölümleri büyük ses getiren Dünya Güzellerim Tatilde programı sette yaşanan makyör krizi ile uzun süre konuşulmuştu. Bülent Ersoy'un programı bıraktığını açıklamasının ardından da program apar topar yayından kaldırılmıştı. Bugün Aramızda Kalmasın programına konuk olan ünlü sunucu Seray Sever aylar sonra programa dair açıklamalarda bulundu. Sever, kırk günde on üç bölüm çekilecekti, çekilemedi. Son iki haftamızda zaten yönetmen yoktu. Karışık bir setti. Çok sıkıntılar yaşandı. İyi bir set değildi. Sette büyük başlar olduğundan kaprisler çok oldu. Zor bir setti dedi. Set apar topar bitti diyerek sözlerine devam eden Seray Sever, benim avukatımda olay ödeme falan alamadım. Telefonlara da çıkan olmadı. Bir avans yatırıldı, gerisi gelmedi. Çok sağlam alacağım var. iki milyondan fazla. Ben mağdur oldum, kimse ödeme alamadı diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.